Sevgili sektör mensupları, sektörümün değerli insanları. Evet, Hometex Ev Tekstili Fuarı'nın ikinci gününden tekrar merhabalar. Tüm Türkiye'ye ve aslında dünyaya ahşap jaluziyi sevdiren Tekstore'un katkılarıyla biz fuar standlarımızı ziyaretlere devam ediyoruz. Benim için çok önemli bir stand. Ee, sizler için de öyle. Tüm dünya için çok önemli bir stand. Küçükçalık'ın standındayız ve Yaşar Küçükçalık'a konuk olduk. Aslında biz bunu klasik hale getirdik. Her yıl mutlaka biz Yaşar Bey'i ziyaret ediyoruz. Hem kendi standından, firmasından taze bilgiler ediniyoruz. Hem de şöyle bir başımızı kaldırıp fuar havası kokluyoruz. Efendim ben Yaşar Bey'e mikrofonu uzatmak istiyorum ve bu programı yapmamızda bize katkı sağlayan Tekstore'a da tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Efendim merhabalar.
Merhaba.
İyi gördüm sizi yine.
İyiyim, çok şükür.
Sıhhatiniz yerinde, sağlığınız yerinde.
Çok şükür, çok şükür. Çok.
Önemli olan bu.
Sağ olun.
Evet, ben eski kurt diye adlandırıyorum.
Estağfurullah.
Anadolu'da böyle bir laf vardır tabiri caizse. Ee, yeni nesil sizin kadar olabilir mi? Gümbür gümbür gelebilirler mi? Burayı bilmiyorum. Sizin gözlemleriniz çok önemli ama sizler bu sektöre kazanılmış en büyük değerlersiniz. Daha ben cümle bulamıyorum.
Teşekkür ederiz.
Yani bu e, duygularımı ifade etmekte cümle bulamıyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Dolayısıyla sizinle olan her anımı iyi değerlendirmek istiyorum.
Sağ olun.
Evet, biz e, Yaşar Küçükçalık'ı bıraktığımızda bir yıl oldu. Yaşar Küçükçalık, Küçükçalık Tekstil neler yaptı, fuara nasıl hazırlandı? Ee, böyle bir soruyla başlayalım programımıza ve istediğiniz yerde de bitirelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi bir defa bu sene kaçıncısı?
yirmi sekizincisi, otuz iki yıl olmuş yirmi sekizincisi.
yirmi sekizincisi. Evet. Şimdi bir defa yirmi sekizincisini kutladığımız Evteks Fuarı önce katılımcılara, sonra ziyaretçilere, sonra da bütün ülkemize hayırlı olsun inşallah.
Aa.
Ee, bugün kendi dilimizde ve dünyada bu işi yapanların ajandasına girmiş bir markamızın olması bu her şeyden önce gurur verici. Bunu da biraz evvel sizin buyurduğunuz gibi bizler elimizden geldiği kadar yapmaya çalıştık ve yirmi sekiz senedir bunun yapılmasına vesile olduk. Bundan sonra da bu işi götürmesi gereken bizden sonraki gelecek arkadaşlardır. Ve şu an görüyorum ki Türkiye'de her geçen gün sektörümüz ilerliyor ve daha da iyiye gidiyor. Zorluklar sektörlere ivme kazandırır. Kolaylıklarla bir şey olmaz. Onun için de sanayicimiz her geçen gün karşılaşmış olduğu zorluklara rağmen ürün geliştirmesinde, pazarlamasında, satışında, her şeyde bir ilerleme kaydediyor. Bunu bir defa görmek çok ciddi bir mutluluk. Fakat tabii ki bütün ürünümüzün güzelliğidir, güncelliğidir, hepsinin yanında fiyatımızın da makul olması lazım. Makuliyet farklı bir şey. Ucuz demedim, rekabetçi de demedim, makul olması lazım. Tabii ki bugün Türkiye'deki üretici artık e, ürününü geliştiriyor, koleksiyonunu yapıyor. Hatta hatta markasını bile yeni yeni oluşturmaya başladı. Zaten biraz evvel otuz seneden bahsettik. otuz senede de bunların olması gereken şeyler. Onun için e, Türkiye ev tekstilinde inşallah dünyanın vazgeçilmez ülkelerinden biri sınıfına erişecektir. Çünkü bu kadar aynı sektörde bu kadar üretici, bu kadar çeşidi bulabilmek öyle her ülkede olabilecek bir iş değil. Bu bir emek meselesi, bu bir vakit meselesi ve zaman meselesi. Ben yirmi sekizincisini düzenlediğimiz fuarda gayet iyi görüyorum. Biraz e, arzu ettiğimiz her yerden ziyaretçi gelmeyebilir. Zaten dünyanın her yerinden de aynı anda gelecek diye bir şey yok. Dünyanın belli ülkelerine bile hitap edebilsek o bile, ona bile yetişemeyiz. Yeter ki işimizi en iyi şekilde yapalım. Ee, biz Küçükçalık olarak ne yaptığa gelince, Küçükçalık bir defa işletmelerimiz olarak biz bir mensucat fabrikasıyız. Mensucat fabrikası ne demek? Sadece perde yapabilen değil, tekstille ilgili pamukludan polyestere kadar her şeyi yapabilen bir fabrika demek. Biz gerçekten çipsten başlayıp Perdeyi kullanabilir hale getirene kadar süreci bünyemizde barındırıyoruz. Ee, bu bize farklı mallar yapabilme avantajları sağlıyor. Bir de günümüz dünyasında ne kadar bugüne kadar yabancılar istemiş olsa dahi artık bizim yerli tüketicimiz de almış olduğu malın yaşamış olduğu dünyaya üretilirken ne kadar zarar verdiğini veya vermediğini bugün değilse çok kısa bir zamanda sorgulayacak. Onun için dünyanın vazgeçilmezlerinden biri de sürdürülebilirlik. Biz Küçükçalık olarak sürdürülebilirlik üzerine odaklanmış durumdayız. Sadece dönüştürülmüş iplikten mal üretmekle kalmıyoruz. Çevremizi koruma adına da en az suyu tüketerek, en az karbon ayak izini oluşturarak nasıl mal üretebiliriz? Bunu sırf ihracat için değil, kendi toplumumuz için yapıyoruz. Çünkü biz sadece misafir için yapmamalıyız. Ben yabancıyı misafir görüyorum. Biz her güzelliği kendimiz için yapmalıyız. Onun için sürdürülebilirlik dediğimiz olgu nasıl ki dünya milletlerinin bugün artık yavaş yavaş biz sanayicilerden istemiş olduğu olguysa biz bunu kendi insanımız için de düşünmeliyiz. Kendi ülkemiz için de düşünmeliyiz. Kaldı ki ülkemiz ve yöneticilerimiz sıfır atık projesiyle de olsa gerçekten dünyada bu işi bir marka haline getirmiş durumdalar. Biz de sanayiciler olarak sıfır atıkla demeyeyim, o çok ayrı bir konu ama sıfır atık da bunun bir parçasıdır, belki bir temelidir. Yani yaşamış olduğumuz dünyayı bizden sonraki nesillere temiz bırakma. Yaşamış olduğumuz dünyanın kaynaklarını verimli kullanabilme, israf etmeme. Bunların hepsini biz kendi şirketimizde uygulamaya çalışıyoruz. Küçükçalık'ın en önemli yaptığı işlerden biri bugün bu.
Ben şunu da ilave etmek istiyorum izninizle. Ee, evet, Türk ev tekstili Made in Türkiye dünya çapında bir marka. Fakat Küçükçalık'ın da bu markayı marka yapmakta çok büyük bir etkisinin olduğunu ve en az Türk ev tekstili kadar Küçükçalık'ın da bir dünya markası olduğunu söylemezsem olmaz.
Çok naziksiniz, çok teşekkür ederim. Gerçekten e, biz tabii ki Yılmaz Bey ve ben ikinci kuşağız. Onun için de ikinci kuşak olarak işimiz de bu, başka bir işimiz yok. Bu işi en iyi şekilde yapmaya gayret ediyoruz. Ee, bizim tabii ki İnsan işiyle ilgili hayalleri bitmez. İşiyle ne kadar yaşarsa işi de onunla o kadar yaşar. Çünkü e, benim bir büyüğüm vardı, öyle söylemişti. Allah rahmet etsin. Allah her e, herkes dedi işini dedi hissedebildiği kadar yapar dedi. Hissedemediği kadarını da başkaları yapar dedi.
Ne güzel bir cümle.
Yani sevmek yetmiyor. Hissetmek gerekiyor. Onun için daha bizim ülke olarak da şirket olarak da yapacağımız çok şeyler olduğunu inanıyorum.
Peki gençler, hani hep diyoruz ya, e, Sayın Küçükçalık, inanırsak yaparız, inanırsak yaparız diyorlar. Ben de onlara diyorum ki hep, inanmak yetmez. Çalışmak, çalışmak, çalışmak lazım. Gece gündüz. Aslında sizin anlattıklarınızla bu cümle birbirini çok güzel örtüyor. Yani buradan bizi sektörün yeni nesili izliyor. Ee, eskiler zaten yollarını tuttular, yüklerini tuttular, bir yol, bir çıkar şey buldular, gidiyorlar yani. Ama burada asıl olan şu cümleleri gençlere miras bırakabilmek. Az önce dediniz ya, işte o cümlenin altını gençler kalın ve kırmızı kalemle çizsinler. O zaman ben diyorum ki Yaşar Küçükçalık lütfen buradan gençlere tavsiyelerde bulunsun. Ama hangi gençlere? Sektörümüze gerçekten gönül veren e, patronundan işçisine, işçisinden en alt tabakasına kadar hepsine bir öğüt versin istiyorum.
Estağfurullah, benim vazifem değil ama e, aklımın yettiği kadarıyla şu kadar söyleyeyim. Herkes ilk önce kendi için çalışacak. Başkası için çalışmayacak. Kendi için. Kendi için çalışan ailesi için çalışır. Ailesi için çalışan toplum için çalışır. Yani insanın ilk önce kendisine faydası olacak. Kendisi için çalışsın derken herkesin kendinin işi olması gerekmiyor. Bu memleketin mavi yakalıdan beyaz yakalıya, işvereninden en büyük iş yapanına, artık nasıl yorumlarsanız, her türlü birime bu ülkenin ihtiyacı var.
Üreticisine.
Ama herkes işini en iyi şekilde yaptığı zaman bana göre işini en iyi yapan kimse en büyük vatanperverdir diyorum ben. Sonuç olarak öyle diyorum. Sağ olun.
Peki efendim, son bir soruyla programı kapatalım. Evet, fuarlarımız yolunda gidiyor, güzel gidiyor. Biz tüm fuar organizatörlerine teşekkür ediyoruz. Teçhizatımıza ve siz değerli katılımcılarımıza, e, markalarımıza teşekkür ediyoruz. Sizler bu fuarı var ediyorsunuz. Fuar gelecekte nereye doğru gidiyor? Biz gelecekte fuarı nerelerde göreceğiz? on bir holden oluşuyor, iki yüz bin metrekare bir alanda. Ee, sizin değerinizde, sizin gözünüzde, evet, fuarımız nereye doğru gidiyor?
Fuarımız bir defa lokasyon olarak doğru bir yerdedir.
Dünle mukayese ettiğimiz zaman daha doğru yerlerdedir. Fakat biraz evvel söylediğim gibi fuarcılık apayrı bir sektördür. Tekstil nasıl bir sektörse fuar organize etmek, yapmış olduğu organizasyonu yürütmek, onu en iyi şekilde, yani bir hizmettir fuar. Bizim arkadaşlarımız da, fuarla ilgili olan arkadaşlarımız da bu işi en iyi şekilde götürecekler ve burada e, biz memnunuz. Dünkü fuarlarımıza baktığımız zaman bugünkü fuarlarımızın artık yurt dışıyla daha az farkının kaldığı kanaatindeyim. Ee, daha verimli kullanmamız lazım her yerimizi. Ben e, iyi gittiği kanaatindeyim fakat tanıtım her zaman devam etmeli. Bugün bakıyorsunuz yüz yıllık markalar bile reklam vermekte geri kalmıyorlar. Onun için biz de fuarımızın her an reklamını verebilmeliyiz. Onu e, ayakta tutabilmeliyiz. Her an güncel tutabilmeliyiz.
Efendim, programımızı siz kapatır mısınız?
Sağ olun.
Bu programı yapmamızda Tekstor'un katkıları büyük. Programımızı siz kapatın. Buyurun.
Ben e, bütün programda, fuarda, sektörde emeğe geçenleri sizin e, kanalınız vasıtasıyla teşekkür ediyorum. İnşallah daha sağlıklı, daha iyi, daha bereketli günler diliyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler Tekstor.